Like a Hellcat.
Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Bugün Berat'ın doğum günü var. Doğum günü hazırlıklarımız devam ediyor. Akşamdan böyle güzel nefis yaprak sarması sardık. Sarmalarımız pişerken biz de hemen güzel bir kısır yapalım. Tabii kavurarak yapıyoruz. Yağımızı, salçamızı koyduk. Şimdi bulgurumuzu güzelce kavuruyoruz. Sonra iç malzemesini hazırlayacağız. Kısırımızın suyunu ekledik. Kısırımız şişerken hemen iç malzemelerimizi hazırlıyoruz. Hemen böyle yıkadım. Kıvırcık, yeşil soğan, maydanoz, limon. Dilerseniz salatalık, domates. Ve ne diyoruz? Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Kısırımız hazır. Kısırımızın böyle iç malzemelerini doğradım, güzelce hazırladım. Karıştırmayacağım. Soğusun, yiyeceğimiz zaman karıştıracağım. Şimdi ben Amerikan salatası yapıyorum. Garnitürlü makarna. Hemen böyle makarnamı güzelce haşladım. İçine bir kavanoz garnitürümü karıştırdım. Ee, bir pakette süt mısırı ekledim. Mayonezimi ekledim. Yoğurtla birlikte güzelce karıştırıyorum. Bunu da kaldıracağım bir kenara. Artık sıradaki gelsin diyorum. Artık börek yapımına geçeceğim.
Evet, hummalı bir şekilde balon şişirmelerimiz başlamıştır. Ne yapıyoruz çocuklar?
Balon şişirmiyorum, ben kendime klima yapıyorum.
Sen klima mı yapıyorsun? <laughs>
Çok sıcak.
Ayşe sen ne yapıyorsun?
Hava.
Hava. <laughs> Sıcaktan pert olmuş durumdalar.
He, ne demek?
Hemen buraya balonlarımızı şişirdik.
Bugün benim doğum günüm. Hayır. Bugün değil. Bugün değil doğum günüm. Oldu bile.
Masamızı hazırlıyoruz.
Bugün benim doğum günüm.
Önce tabii balonlarla süslemelerimizi yapacağız. Balonlarla süslemelerimiz bittikten sonra.
Benim de bugün doğum günüm.
<laughs> Ebrar gayretli gayretli balon şişiriyor.
Balon, balon. Şarjım bitti, neyse. Hadi.